Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kılıçdaroğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayını açıkladı. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Mansur Bey bizim belediye başkanımızdır ve belediye başkan adayımızdır. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin yüzüncü yıl dönümü etkinlikleri kapsamında, C H P yüzüncü Yıl Hatıra Ormanı açılışına katıldı. Burada yaptığı konuşmada yerel seçime ilişkin açıklamalarda bulunan Kılıçdaroğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ile ilgili, "Mansur Yavaş bizim belediye başkanımızdır ve adayımızdır," dedi. Kılıçdaroğlu, C H P Milletvekili Sezgin Tanrıkul'un T S K'ya yönelik iddialarına ilişkin, konuyla ilgili açıklamayı parti sözcümüz yaptı. Türk Silahlı Kuvvetleri bizim gözbebeğimizdir, dedi.